Merhaba arkadaşlar. Bugün çarpım gruplarından bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Z altı çarpı Z dört grubunda bir sıfır elemanının mertebesi kaçtır? Şimdi verilen işlem toplama işlemi olduğu için biz bir sıfır elemanının mertebesini nasıl bulacağız? Ee, şu şekilde arkadaşlar. Yani n çarpı bir sıfır eşittir. Z altı çarpı Z dört grubunun birim elemanı nedir arkadaşlar toplama işlemine göre? sıfır sıfırdır. Yani n çarpı bir, n çarpı bir sıfır eşittir sıfır sıfır olacak şekildeki en küçük neyi bulacağız arkadaşlar? En küçük e, en pozitif tam sayısını bulmaya çalışacağız. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar nasıl yapacağız? Mesela e, bir çarpı bir sıfır sıfır, yani bir ile çarptığımızı düşünelim. O zaman ne elde ederiz? Ee, buradan bir sıfır elde ederiz. Peki nerede? Mod altıda ve mod neyde arkadaşlar? Mod dörtte. Peki iki ile çarparsak, iki ile çarparsak arkadaşlar bu durumda ne olmuş olacak? bir sıfır dediğimiz zaman ikiye sıfır elde ederiz. Ee, yine nerede? Mod altı ve mod dörtte. üç ile çarparsak bir sıfırı, o zaman ne olacak? üç sıfır. Biz bu şekilde devam edersek en erken nerede elde etmiş olacağız? altı çarpı bir virgül sıfırı şu şekilde arkadaşlar etmi-, elde etmiş oluruz. altı çarpı bir altıdır. Mod altıda nedir arkadaşlar? sıfırdır. Yani sıfır sıfırı elde ederiz. Yani şu şekilde elde ederiz. Demek ki bir sıfır elemanının mertebesi ne olmuş olacak? Ee, ilk defa altıda, yani altı çarpı bir sıfır eşittir sıfır sıfır olacak şekilde en küçük en pozitif tam sayısı neymiş? altıymış. Dolayısıyla bir sıfırın mertebesi neymiş? bir sıfırın mertebesi arkadaşlar altı olmuş olur. Ee, dolayısıyla cevabımız nedir? D şıkkıdır. Şimdi bu soruyu bir de e, normal formülle çözmeye çalışalım. Formülü nasıl? Formülümüz nasıldı arkadaşlar? Önce birin Z altıdaki mertebesini buluruz. Şuraları bir silelim. Öncelikle birin Z altıdaki mertebesini buluruz. Sonra sıfırın Z dörtteki mertebesini buluruz. Daha sonra bulduğumuz bu mertebelerin ne yaparız? Ekokunu alırız ve bu ekok nedir? Bize bir sıfır elemanının mertebesini verir. O zaman birin Z altıdaki mertebesi nedir arkadaşlar? birin Z altıdaki mertebesi Z altının mertebesi bölü bir ile Z altının mertebesinin neyidir arkadaşlar? EBOB'udur. Dolayısıyla Z altının e, mertebesi nedir? altıdır. E, bir ile altının EBOB'u nedir? O da birdir. Sonuç olarak ne gelir? altı sonucunu elde etmiş oluruz. Şimdi sıfırın Z dörtteki mertebesini bulalım. Onu da şu şekilde buluyoruz.
sıfırın mertebesi yani Z dördün mertebesi bölü sıfır ile Z dördün mertebesinin neyi arkadaşlar? EBOB'u. O da eşittir dört bölü sıfır ile dördün EBOB'u dörttür. Sonuç olarak sıfırın mertebesi ne oldu? bir oldu. Şimdi birin Z altıdaki mertebesi altı, sıfırın da e, Z dörtteki mertebesi bir. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Artık bu altı ile birin neyini alacağız? altı ile birin e, ekokunu alacağız. altı ile birin ekoku da nedir arkadaşlar? altıdır. Yine benzer şekilde ne yaptık arkadaşlar? Aynı sonucu bulmuş olduk.